Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sonu cumartesi günü Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde gerçekleştirilen saldırıyla 100'den fazla yurttaşın hayatını kaybetti. Orta Doğu'da savaş çığırtkanlığı yapan AKP hükümeti Türkiye halklarını savaşa sokmak istiyor. Türkiye'nin yoksul emekçi halklarının çocuklarını emperyalistlerin çıkarları uğruna savaşa yollamak istiyor. Hatay'da gerçekleştirilen saldırıların sorumlusu çok açıktır ki gençliği savaşa...
Anlaşıldı efendim. İvedi şekilde
Niye engelliyorsunuz ya? Biz burada deşifre ediyoruz. Ne var bunda yani? Ne? Arkadaşlar, Hatay'da kaybettiğimiz yurttaşlarımız için bir dakikalık boyunca, bir dakikalık boyunca arkadaşlar, özel güvenlik birimi bizi engellemek istiyor. Hatay'da gerçekleştirilen saldırıların sorumlusu bu meclistir. Bizi susturmak istiyorlar. Özgür medyayı susturmak isteyenler bugün bizi susturmak istiyorlar. Ama biz Hatay halkı için susmayacağız. Hatay halkı yalnız değildir arkadaşlar.